Yani yarın çok özel bir maç olacak bizim için de, Japonya için de. Japonya çok değerli bir takım. FIFA sıralamasında 20. sırada bulunan, Asya ülkeleri arasında da bir numara konumunda bulunan bir takım. Birkaç istisnai oyuncuları haricinde çoğu oyuncusu Avrupa liglerinde mücadele ediyor. Çok disiplinli, planlarına sadık, son dakikaya kadar mücadele eden bir takım. 1998 yılından beri de tüm Dünya Kupası finallerine katılmaya başardılar. Hatta 3 tanesinde son 16 turuna kalmayı da başardılar. Son düzenlenen Dünya Kupası'nda da İspanya, Almanya ve Costa Rica gibi değerli ve güçlü ülkelerin olduğu gruptan lider çıkmayı başardılar. Hatta son 16 grubunda da şu anki Avrupa şampiyonumuz olan, Avrupa Şampiyonası'ndaki rakibimiz olan Hırvatistan'a penaltılarla elendi. Yarın bizim için özel bir maç olacak. Japonya maçını biz Ekim ayından önce ayındaki oynayacağımız Hırvatistan ve Letonya maçlarının açısından değerlendirmek amacıyla yarın bizim için değerli bir maç olacak. Böyle ülkelere karşı her zaman mücadele etmek, karşılaşmak denk gelmiyor bazen. Gerek Avrupa Şampiyonası gerekse 2026 Dünya Kupası elemelerine katılım bakımından kendimizi tatmak amacıyla farklı bir futbol ekolüyle, ilginç bir futbol ekolüyle karşılaşmak bizim için de ilginç ve bir o kadar da faydalı olacaktır. Umarım yarın güzel bir maç olur. Sakatlık olmadan sonu güzel biten, sonunda tabii ki de bizim kazandığımız bir maç olur. Yani dediğim gibi iki takıma da başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet, İsmail'e sorularınızı alabiliriz. Hilmi Bey.
İsmail, yarın için başarılar. Ermenistan maçında sahadaydın. Ermenistan maçında aranızda konuştuğunuz zaman neler ters gitti? Şimdi Japonya çok güçlü bir takım dediğin gibi. Çok da güçlü rakipler. Bu maçı biraz daha moral maçı olarak görüyor musunuz?
Ya tabii dediğim gibi Ermenistan maçında hiç dediğiniz gibi hiç beklemediğimiz ve istemediğimiz bir sonuç oldu. Ama gerekli analizleri hocamız ve ekibi yaptı. Biz kendi aramızda da gerekli analizlerimizi yaptık ve istişaremizi yaptık. Yarınki maç çok zor olacak çünkü yani zor bir rakibe karşı oynayacağız. Son hatta cumartesi oynadıkları maçı da izledik. Almanya'ya karşı iyi skor, iyi mücadele ve net 4-1 gibi skorla kazanmayı bildiler. Biz yarına kadar hazır olacağız. Zaten şu an hazırız hatta. Bugün son idmanımızı yapacağız. Yarın güzel bir oyun ve güzel bir mücadele göstereceğimizi düşünüyorum ben.